Girin.
Ayşe'cim, müsait misin?
Ah tabii ki hocam, buyurun.
Tuna'dan teyit ettim. Boşluğunu bulunca iadeyi ziyaret etmek istedim.
Çok mutlu oldum hocam, buyurun. Ne içersiniz?
Bir çayını alırım.
Girin.
Oo Hüseyin, bu nedir böyle?
Hocam bu Sadık Bey getirmiş.
Öyle mi?
Ee, Ayşe hocam şöyle bırakacağım.
Hüseyin çok teşekkürler. Vallahi bize tam çay isteyecektik. Hızır gibi yetiştin.
Afiyet olsun.
Şunu alayım ben.
Sizinkini ben şöyle bıraktım.
Çok teşekkürler.
Sağ ol Hüseyin'ciğim. Hmm, çok güzel. Ama çok da tehlikeli. İnsanın ikişer üçer tane yiyesi gelir.
Evet hocam. Anneannem de çok güzel yapar.
Öyle mi? Ama en güzeli ev baklavasıdır zaten. Ayşe'cim, ne yapıyorsun? Şimdiden eşyalarını toplamıyorsun herhalde.
Ha yok hocam. Çekmecemi düzenliyordum da masam biraz dağınık, kusura bakmayın.
Bakabilir miyim?
Tabii ki. Anneannem. O güzel baklavaları yapan.
Çok güzel kadınmış anneannen. Senin gibi.
Çok teşekkürler hocam. Anneanneden öte anne gibidir benim için.
Çok yakınsınız demek. Ne güzel.
Evet. Babamı kaybettikten sonra annem uzun süre kendine gelemedi. Anneannem ilgilendi benimle.
Annen için de senin için de hiç kolay olmamıştır. Tahmin edebiliyorum.
Değildi hocam. Hiç değildi. Çok yardım etti bize babamı kaybettikten sonra. Çekip çevirdi sağ olsun. Annemin kimseyi görecek, kimseyle konuşacak hali yoktu.
Yetişkinler bazen kendi dertlerine, çocukların aklının ermeyeceğini düşünüp istemeden onları yalnız bırakabiliyorlar.
Tam da dediğiniz gibiydi hocam. Evde bir yas vardı. Benim babamın cenazesi kalkmıştı. Ama ben kendimi hep o yas evinde bir fazlalık gibi hissettiğimi hatırlıyorum. Öyle bir hava vardı ki sadece annem üzülebilirmiş gibi geldi bana babamın ölümüne.
O sırada annen de diğerleri de senin neler hissettiğini görememiş ne yazık ki.
Çocuk aklı işte. Ben babamın benim yüzümden öldüğünü düşünürdüm. Annem hep benim yüzümden kızardı ya babama. Kavgaların çoğu benim yüzümden çıkardı. Uzun bir süre bu düşünceyle yiyip bitirdim kendimi. Aslında sonrasında da değişen pek bir şey olmadı. Benim yas tutmaya fırsatım olmadı hiç.
Sadece yas da değil, ölümden bile kendini sorumlu tutmuş. Onu tanıdığım günden beri o hüznü hep görüyorum yüzünde. Ah Ayşe'cim, senin tuttuğun yas hiç bitmemiş.
Ben kendimi bu kadar suçlarken hep yüzümü güldüren, beni sürekli mutlu etmeye çalışansa dayımdı. İyi ki dayım vardı.
Günaydın güzellik. Gel yanıma.
Bırak da anneannesine yardım etsin çocuk.
Yok yok, işim bitti zaten. Hadi bakalım oturun, hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ben çıkıyorum.
Aa, üstüme iyilik sağlık bu saatte. Otur bari önce bir kahvaltı et.
Yok anne. Dün bütün gece rüyamda Erhan'ı gördüm. Benden dua ister gibi bir hali vardı. İçim hiç rahat değil. Ben bir kabristana gidip geleyim.
Kızım gidersin. Acelen ne?
Yok baba. Ben kaç saattir ayaktayım zaten. Gideyim.
Anne ben de babama gelmek istiyorum.
Olmaz kızım. Hem bugün senin okulun başlayacak. Unuttun mu? Hadi afiyet olsun size.
Tövbe tövbe. Her şeyin bir saati var.
Aman Turan Bey, kız perişan zaten. Bırak zehrini böyle akıtacaksa akıtsın. Bu Sabi de ortalarda kaldı böyle. Yazık.
Ya niye yazık oluyormuş benim yeğenime? Bugün yeni okuluna da başlayacak. Heyecanlı mısın Ayşe?
Okula nasıl gideceğim? Hep beni babam götürürdü.
E, bundan sonra dayın götürecek.
Gerçekten
Evet. Hadi ye de çıkalım çabuk çabuk. Hadi.
Senin dershanen yok mu?
Ee, öğleden sonra var. E, iki saat. E, çıkışta da alırım.
İyi, olur o zaman. Derslerini aksatma da.
Çak bakalım. Hadi çabuk çabuk ye de kahvaltını bitir. Gidelim tamam mı? Birazcık da domates. Bunları ye, güzel vitaminini al, büyü tamam mı? Ondan sonra kendi başına okula gidersin tamam mı? Çabuk.
Dayımla vakit geçirmeyi çok severdim. Ama o üniversite sınavına hazırlandığı için odasına kapanırdı. Annemle aynı odada kalıyorduk. Ama ben o odaya bile girmek istemezdim. Annem ya sürekli kabus görürdü ya da ben geceleri yatakta ağlama sesiyle uyanırdım. Küçücük çocuk o koca evde kendime yer bulamazdım. Bazen sırf annemin ağlama sesini duymamak için salonda uyuyakalmış numarası yapardım. Anneannem kıyamaz, kendi yatana kadar salonda oturup saçımı okşardı.
Ah, ah kuzum benim. Şuna baksana Turan Bey. Ne kadar masum uyuyor. Ah, bu yaşta yetim kaldı garibim.
Belki de böylesi daha iyidir. Ayyaş bir babanın yanında büyüyeceğine senin dizlerinin dibinde büyür işte.
Ay, orası öyle de. Yani düzeni bozuldu. İnşallah yeni okuluna alışır, derslerinden geri kalmaz.
Alışmayacak ne var ya? Alışır tabii. Çevrenin en iyi okuluna yazdırdım onu. Tonlarca para verdim.
E, yapacağız tabii. Torunumuz bizim o.
Tamam yapacağız da. Kız çocuğu işte. İnşallah anası gibi bir adamın peşine takılıp da hayatını mahvetmez.
Yok yok. Yapmaz benim torunum öyle şey.
Keşke erkek olsaydı. İleride belki bir hayrı dokunurdu.
Aa!
Kusura bakmayın hocam. Duygusallaştım yine. Keramet kırmızı odada değil sizdeymiş.
Ah Ayşe'cim, küçücük bir çocuğun ruhunda derin yaralar açabilecek şeyler yaşamışsın. Bunları hatırladıkça duygusallaşman normal değil mi?
Öyle galiba.
Çocukluğumuz zihnimizin en değerli hazinesidir. Her şeyden vazgeçtiğimiz, her şeyi unuttuğumuz zamanlarda bile ondan vazgeçemeyiz. Orası hayatı ilk öğrendiğimiz, duygularımızı ilk keşfettiğimiz, sevinmeyi, üzülmeyi, yaralanmayı, kırılmayı ilk tanıdığımız zamanlardır. Biz fark etmeden kaderimize yön veren zamanlardır. Çabucak sevinir, her şeyden korkar, kendimize hep bir sahip ararız. Sen o ara biraz da sahipsiz kalmışsın galiba.
Benim çocukluğumda o kadar çok yarım kalan şey oldu ki hocam. Babamı bir gecede ansızın kaybettim. Ama annemi daha hayattayken yavaş yavaş göz göre göre yitirdim.
Sübhanallah, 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 Sübhanallah. Sübhanallah, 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 Sübhanallah.
Anne, anne ben acıktım.
Elhamdülillah,
Anne,
elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
anne.
Yavaş yavaş o odadan hiç çıkmamaya başladı. Başlarda bari yemeklerde bizimle otururdu. Sonra yemeklere de gelmez oldu. Böyle böyle soyutladı kendini hayattan.
Annenin içindeki acı o kadar büyükmüş ki çareyi kutsala sığınmakta bulmuş. Baba evinden bir kere çıktıktan sonra insan artık o eve yabancı oluyor. Pek çok kadın sadece oraya geri dönmemek için evliliğini devam ettirmenin yollarını aramıyor mu? Bir yandan da kocasının ölümünde kendini kim bilir ne kadar suçladı.
İlk başlarda zorlandım ama sonra ben de yavaş yavaş kabullendim durumu. Annemden vazgeçtim sanırım.
Neden öyle dedin?
Mesela hiç unutmam, bir gün mutfakta üst raflardan birine ulaşmak için sandalyeye çıkmıştım. Nasıl olduğunu anlamadan kendimi yerde buldum.
Ay çocuğa bir şey oldu.
Ne oldu? Ayşe?
Anneanneciğim.
Ah!
Ne oldu kızım?
Acıyor.
Ah canım.
Ne oldu Ayşe?
Ah ah ah. Gel yavaş.
Acıyor
Kalk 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 kalk, yok bir şey, kalk.
Ay, ay ne oldu güzelim sana?
anneanne.
Ya başını mı vurdun, ne oldu?
Acıyor.
Ah canım benim.
Yok bir şey yok, korkma korkma.
Gel. Neren acıyor, neren acıyor? Ah kıyamam. Bakayım, bakayım, bakayım. Ay gel, gel.
Yok bir şey değil mi?
Normalde canım yandığında anne diye ağlardım.
O gün istemsizce anneanne diye ağladım. Sonradan fark ettim ki anneannem annem yerine geçmişti.
Dedem peki, onunla ilişkiniz nasıldı?
Dedem zor biriydi. Emekli albaydı. Sert bir yapısı vardı. Bazı basmakalıp düşünceleri olsa da aslında çok bilgili ve çok kültürlü biriydi. Bir tarafım ondan korksa da bir tarafım ona çok hayrandı. Beni de dayım gibi sevsin, benimle öyle vakit geçirsin isterdim.
Annenin yokluğunu bir şekilde doldurmuş ama baba figürü hep eksik kalmış içinde.
Şah.
Şahmat.
Aa, of baba olmaz ama ya. Yem attın ama bu sayılmaz.
<laughs> Deme öyle oğlum. Sen balık mısın öyle atılan yemi yiyorsun hemen ha?
Ya bırak baba ya. Of.
Ama iyi oynadın. Aferin sana, aferin.
Hocamız iyi ama boynuz kulağa geçememiş.
Dayıcım bana da satranç öğretir misin?
Bak sen. Ne yapacaksın satranç öğrenip?
Dedemi yeneceğim.
<laughs> Öğretirim tabii güzellik. Ama ya dedeni yenmek öyle kolay değil, onu bil de. Hadi gel bakalım. Gel. Şimdi tarafını seç bakalım. Siyahlar mı beyazlar mı?
Hmm, veya.
Al bakalım o zaman. O zaman dizmeyi öğreteyim sana. Biliyor musun dizmeyi? Ha?
Hayır.
Hadi bakalım. Bunlar piyon. Bunları bu tarafa dizeceğiz, tamam mı? Al çabuk dizmeye başla bakalım. Daha çok yolun var.
Peki hiç yenebildin mi dedeni?
Yendim. Ama yıllar sonra. Zaten dayım gidene kadar benimle hiç oynamadı.
Dayın nereye gitti?
Şehir dışına. Hacettepe tıbbı kazandı.
Öyle mi? Çok sevindim. Meslektaşsınız yani, ne güzel. Görüşüyor musunuz?
Ankara'da yaşıyor ama mutlaka telefonlaşırız. Birbirimize dertlerimizi anlatmasak da sesimizi duyduğumuzda derdimiz varsa da azalır.
Birbirine yakın kalplerin anlaşabilmek için anlatmaya ihtiyacı yoktur. Dayınla böyle bir bağ kurmuş olmanıza çok sevindim. Ama onun gidişi de senin için çok zor olmuştur.
Çok zordu.
Ah! <laughs> Aslan oğlum benim. Helal olsun sana, helal olsun.
Allah sonunda yüzümüze güldü çok şükür.
Dayı ne oldu?
Şuna bak, dünyadan haberi yok. <laughs>
Güzellik. Dayı doktor oluyor, doktor. Gel bakalım, sarıl bakalım. Gel. Yerim seni ben.
Doktor mu olacaksın? O zaman anneme de tedavi edersin, değil mi?
Ne oluyor? Ne bu bağırış? Hayırdır?
Abla, Hacettepe tıbbı kazandım.
Aa, tebrik ederim canım benim. Darısı Ayşem'in de başına.
İyi de biz şimdi sensiz ne yapacağız be oğlum?
Ne oldu ki, dayım nereye gidecek?
Ayşe'cim, ya kazandığım okul şehir dışında. Ankara'da. Ya okul başlayınca oraya gideceğim.
Dayı gitme ne olur. Gitme dayı. Dayı gitme ne olur.
Hayda, işe bak. Anneanneyle torun. İkisi de aynı. Ya böyle hayırlı bir habere hiç ağlanır mı? Allah Allah, Allah Allah.
Anneciğim bari sen yapma ya.
Okullar açılıp dayım evden gidene kadar dedemin de neşesi yerine gelmişti. Hatta onu hiç o kadar neşeli görmemiştim.
Annen peki? Ayşe'cim, iyi misin? Çok mu soru sordum yoksa bugün sana?
Estağfurullah hocam, ondan değil. Sadece ben bunları kimseyle paylaşmamıştım. Şimdi size anlatırken böyle dışarıdan bir gözle görüyor gibiyim.
Neler görüyorsun?
Sübhanallah, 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 Sübhanallah.
Annemi. O kendi dünyasında huzuru bulmuştu. Odasından hiç çıkmaz, kimseyle konuşmazdı. Ya dua eder, ya ibadet eder, ya da uyurdu. Ama artık benim bile bu durumdan şikayetim yoktu. Kabullenmiştim. Zaten dayım giderken beni onun odasına yerleştirmişlerdi. Odalarımız da ayrıldı. Büsbütün uzaklaştık yani.
Heh, oğlum bak sana kurabiye yaptım. Yolluk da ayırdım. Ama bunu valizine koy. Yurda yerleşince arkadaşlarınla birlikte yersiniz.
Anne bayatlar bu.
Yok canım, kavanoza koydum oğlum. Aa, hiçbir şey olmaz iki günde tazecik kalır, merak etme.
Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim ya. E, dolabı boşaltırken şunları ayırdım.
Aa, nedir onlar?
Ya eskiden kalmış işte bana küçük gelen birkaç parça bir şey. Birilerine verirsin.
E, Ayşe'ye de olur bunlar.
Dayı bana ver, bana ver.
Olur mu ki sana?
Aa, oldu vallahi. <laughs> Daha yepyeni bunlar. <laughs> Hiç olmazsa evde giyer.
Oh! Odama çök. Kıyafetlerime çök. Ondan sonra da dayı niye gidiyorsun diye ağla.
Ya dayı.
Uğraşma benim güzel torunumla. Sen bavulunu topla, bekletme babanı. Vakitlice yetiştirsin seni terminale.
İlk günler zor geldi dayımın gitmesi. Çok ağladım. Ama artık gizli gizli ağlayabileceğim bir odam vardı. Asıl dedem çok etkilendi. Sessizleşti.
Dede. Satranç oynayalım mı?
Bak sen. Sen satranç biliyor musun ki?
Dayım öğretti.
Oo, ustasından öğrenmişsin. E hadi madem. Oynayalım bakalım.
Dedemin birini ciddiye alması için ona yenilmesi gerekirdi. Tabii bu da hiç kolay değildi. Çok çabaladım dedemin gözüne girebilmek için. Ama o beni hiç dayımın yerine koymadı.
Kendini önce ailene, sonra da hayata kabul ettirebilmek için çok uğraşman gerekmiş. Önce baba, ardından anne, son olarak da sana en yakın kişi olan dayıyı kaybediyorsun. Çok kayıp var senin hayatında. En karanlık gecenin bile ardından güneş doğuyor Ayşe. Dedenle bağ kurmaya çabalaman, bunca şeye rağmen kendini böyle yetiştirebilmiş olman çok kıymetli. Bunu biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim hocam. Ama sizinle konuştukça fark ediyorum ki ben bazı şeylerin üstünü örtmeyi seçmişim. Bunu şimdi şimdi fark ettiğim için de utanıyorum açıkçası.
Hiç duymamış olayım bunu. Utanmak da ne demek? Seninle sohbet ettiğim için çok mutluyum ben.
Ben de öyle. Ama bugün biraz çenem düştü galiba.
Hiç de bile. Keşke seninle daha önce yapsaydık bu konuşmayı. Sen her gün akşama kadar birilerini dinliyor, onları anlamaya, onlara yardım etmeye çalışıyorsun. Ama bizler bu arada kendimizi çok ihmal ediyoruz galiba. Ne dersin?
Doğru söylüyorsunuz. Ben kendimden çok sizi düşünürüm aslında hep. Yani bu kadar sene bıkmadan, usanmadan nasıl yapabiliyorsunuz diye.
Oh be Ayşe'cim. İşte şimdi iki meslektaş olarak dertleşebiliyoruz seninle. Dediğin ne kadar doğru. Evet, ben tam da yıllardır senin dediğini yapıyorum kendime.
Ama ben bu meslekte çok yeniyim. Ya siz?
Sorunun cevabını almadan bırakmam diyorsun yani. Sanırım bu meslek giderek benim hayatımın anlamı oldu. İnsanların iç dünyalarında gezinmenin tiryakisi olup çıktım.
Peki her gün çok dolmuyor musunuz hocam? Yani biz sizin çok duygulu ve hassas biri olduğunuzu biliyoruz. O paylaştığınız acıları nereye koyuyorsunuz?
Kitaplara, kitaplara Ayşe'cim. Yazmak beni hafifletiyor desem beni anlar mısın?
Anlamaz olur muyum? Sizinle tanıştıktan sonra ben de ufak ufak bir şeyler yazmaya başladım ve gerçekten bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Hocam bugün iyi ki geldiniz. Gerçekten sizinle konuşmak bambaşka. İyi ki varsınız.
Ayşe'cim, beni de ağlatacaksın şimdi. Gel. Gel sana bir sarılayım.